Karanlık bir Almanya vaktinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat. Şöyle eve doğru yürüyorum. Birazcık sizle dertleşeyim. Şöyle bir video çekeyim istedim. Sağımda şöyle evler var. Bir katlı, iki katlı. Bunlar büyük ihtimal müstakil böyle. Ama birbiriyle bitişik. Solumda şöyle arabalar var. Burada bir tane Jeep var. Bir tane Audi, bir tane Kia. Genellikle burada park sıkıntısı çok fazla olduğu için insanlar böyle arabalarını bu kaldırım kenarlarına falan çekiyorlar. Çünkü burada evlerin yapıları hep küçük olduğu için iki katlı, üç katlı, bazı yerlerde beş katlı. En azından bizim bulunduğumuz bölgede. Şehir merkezlerinde tabii yüksek katlı binalar vardır. Burası Oberhausen şehri. Genelde de böyle Almanlar bu şekilde hatchback, küçük, iki kapılı, dört kapılı bu şekilde arabaları tercih ediyorlar. Çevrede gezerken baktığınızda da zaten lüks arabadan fazla, yeni arabadan fazla hep bu şekilde böyle küçük arabalar görürsünüz. Adamların uzun yol derdi yok. Biz gibi öyle akrabalık ilişkisi yok. Basayım gideyim Antep'teki akrabamın yanına demiyorlar. <clears throat> Her yere uçakla gidiyorlar. O yüzden de sadece arabaları ulaşım aracı olarak kullandıkları için genelde böyle hep ufak arabalar. İşe gidip gelmeye, sağa sola gitmeye, az yaksın. Vergisi ucuz olsun, sigortası ucuz olsun. Genelde böyle arabaları tercih ediyorlar. Yani almak isteseler tabii krallarını alırlar da tamamen sebebi bu diyebilirim. Çünkü adamlar içiyorlar, sıçıyorlar, geziyorlar, tozuyorlar, çocuk bile yapmıyorlar. Genellikle güzel arabalara bakarsanız hep Türkler ve yabancılar biniyor diyebilirim. Türklerde de genelde iki araba olur. Bir iş arabası, işe gidip gelmeye, bir de sağa sola gitmeye şöyle güzel bir araba. Genellikle Türkiye'ye izne gittiğimiz için biz arabalarla. O yüzden genellikle hep Türklerde oluyor bu arabalar. Bunun sebebi de uçak biletleri çok pahalı. Yani biz iki çocuk, iki de biz dört kişiyiz. 2500 euro falan tutuyor İzin zamanında uçak biletleri. Gidiyorsun Türkiye'ye, araban yok. Bir de araba kiralayayım desen 1000 euro. Kafadan zaten hiçbir şey yapmadan 3500 euro para gidiyor. Ama kendi arabanla gidersen 1000 euroya geliş gidiş işini bitiriyorsun. Bir de orada araba kiralamana da gerek kalmıyor. O yüzden daha hesaplı. Şurada bir tane Scirocco var. Bunlar da herhalde 6-7 bin, 8 bin o paralara vardır. Buralarda çok kıymetli arabalar değil. Şu Mercedeslerin seveni çok. Geçiyor karşıda. W211 miydi bu neydi tam bilmiyorum. Hala daha burada bunları acayip seviyorlar. İlk sahibinden temiz buldular mı, kilometresi yüksek mi yüksek demiyorlar valla.
Hemen alıyorlar arabayı. Şurada ne varmış? Şurada bir tane eski 7 kasalardan var. Bunlardan çok görmüyorum. Genellikle 7 kasa çok görmüyorum diyebilirim. Burada böyle bir Mazda var. Yani semtten semte, bölgeden bölgeye de değişir arabalar. Şimdi bir Berlin'e Merlin'e gitsen, daha böyle büyük şehirlerin merkezlerine gitsen tabii daha lüks arabalar görürsün. Biz Bottrop, Oberhausen bu taraflarda, Duisburg falan genelde böyle arabalar. Bu da Ukrayna'dan gelmiş. Ama hep fark ettiyseniz hep küçük arabalar. Clio, Clio, Opel Corsa. Yani burada aramadığınız kadar Opel Corsa var. Günde belki de 200-300 tane ilan bile koyuyorlar bazen. Dersin bütün millette mi Opel var? En çok tercih edilen arabalardan biri ufak arabalardan. Parası da ucuz. Modeline göre. 1000 euroya bile bulursun Opel Corsa'nın eskilerini. O yüzden bol bol tercih ediyorlar. Şuradan bir tane Porsche geçiyor. Cayenne. Bunlar da 18-19'a falan var, kilometreleri çok yüksekleri de. Bunlar da alınmaz tabi. Şöyle eli yüzü düzgün bir şey alayım deyince modeli de 2011-2012 bir 30 bin falan vermen lazım. Kilometresi bir tık düşük olsun dersen. Şu tür Volkswagen'in arabalarını da çok tercih ediyorlar. Opel'in falan böyle 7 kişilik 7 koltuklu. Böyle minibüs gibi ama minibüs değil. Böyle arabaları da çok fazla tercih eden var. Şurada küçük bir Audi'miz var. Bu neymiş? Aynen. Bu Volkswagen Touran. Bunlardan da çok burada. Ha, burada bir Scirocco daha var. Bol bol görüyorum bunu. Hiç burada böyle şu modifiye yapayım falan böyle çok fazla böyle o kafada insanlar yok. Çünkü burada gerçekten işçilik pahalı olduğu için çok fazla tercih etmiyorlar. Yani Türkiye'de 1000 euroya yaptırdığım bir F30'a body kit'i burada 2000-2500 euroya yaptırabilirsin. Çin malı o da. Orijinal değil bile. Çünkü boyaydı, carttı, curttu, o tür işçilikler, takması sökmesi bayağı pahalı. Burada da bir Audi A5 var. Ama ters direksiyon. Bunlar çok ucuz. Burada da satıyor bazıları da. Hep sürülür mü sürülmez. Ucuz diye de alınmaz. Burası böyle benim mahalleye doğru gidiyor. Size şöyle bir kendim ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu YouTube kanalını açtım böyle. Video çekiyorum. Çocukları falan gezdiriyorum genelde ben hep. Hava güzel oldu mu çocukları gezdirmeyi seviyorum. Onlar da çok seviyorlar gezmeyi. Böyle hatıra kalsın, anı kalsın.
O yüzden de böyle bir YouTube kanalı açtım. Telefon bozuluyor, içindekiler siliniyor. USB atarız diyoruz, o kayboluyor gidiyor falan derken görüntüler, resimler yok olup gidiyor. Ben de dedim şöyle bir YouTube kanalı açayım. Buraya videoları yüklerim. Kendimce böyle takılırım diye düşündüm. O yüzden de böyle videolar çekiyorum. Kendimle alakalı, çocuklarla alakalı. Bir de arabaları çok sevdiğim için genellikle arabalardan bahsediyorum. Burada da yol yapım çalışması var. Kaldırımdan bir yerde. Bu şekilde yolu ışıklandırmışlar. Diğer tarafla burayı. Bir o taraf geçiyor, bir bu taraf geçiyor. O şekilde ayarlıyorlar. Dediğim gibi ben de arabaları çok sevdiğim için genellikle hep arabalardan bahsediyorum. Ben de biraz BMW'ciyim diyebilirim. BMW'leri gerçekten çok seviyorum. Bende de 2017 bir tane BMW var. F31 Station Wagon. Burada çok tercih edildiği için limuzini doğru bulamadım. O Station Wagon'da fiyatı güzeldi. İlk sahibinden. Her şey BMW'de yapılmış. Servis kayıtlı. Parası da iyiydi. Dedim onu alam en iyisi. O şekilde bir Mercedes denk gelseydi büyük ihtimal Mercedes de alabilirdim. Şimdi yine Türkiye'ye izne gideceğiz. Satayım mı satmayayım mı böyle çok kararsızım. Satarsam şimdi ne alacağım? Alacağım arabanın neyi var neyi yok belli değil. Bu en azından huyunu suyunu biliyoruz. En iyisi bir izne daha gideyim geleyim de ondan sonra satarım. Şimdi yine BMW servise götüreceğim bir bakım. Ondan sonra Türkiye'ye devam. Ben Kastamonluyum arkadaşlar. Benim bulunduğum yerden tam Kastamonu 3100 kilometre. Geçen sene gittim arabayla. Tam 3100 kilometre gidince Kastamonu'ya varıyorum. Tabii genellikle okul tatillerinde falan yola çıktığımız için yollar, özellikle gümrükler acayip dolu oluyor. O yüzden bir tık eziyet oluyor yolculuk ama yine de gidiyorsun arabayla. Onun zevki de başka. Geze geze gidiyor musun diyeceğim de çok da bir yerde gördüğün yok yani. Haritayı takip ederek gidiyorsun. Otoban, otoyol derken çok fazla bir cacık da görmüyorsun. Ülkelerden geçiyoruz da öyle geçip gidiyoruz. Şurada bir tane Ford var. Galaxy midir nedir? Sigaram düştü anasını satayım. Ceketimi yakıyordum neredeyse. Burası böyle benim mahalleye doğru gidiyor.
Şurada bir yerde bir 37 plakalı bir araba var. Sonu 37 Toyota. Her yere Kastamonu Mastamonu yazmış. Bizim oralı ama bir türlü arabanın sahibini göremedim. Kimdir, nedir, ne değildir. Bir türlü tanışamadık. Burada da hep böyle Bartınlar var. Bartın Zonguldak yoğun. Yoğunluk olarak hiç Kastamonu böyle denk gelmedim yani. Hatta araba da şurada. Neymiş o? Toyota Corolla hatchback. Bu videoyu izliyorsan beni bul diyeceğim ama nereden izleyeceksin? Zaten videolara doğru bakan yok. Video da 10 dakika olmuş. Vallahi izlenip izlenmemesi benim pek umurumda değil. Öyle takılıyorum. Şurada bir Clio var. Bunlar falan çok alınması kolay arabalar. Bunların sıfırını 20 bin euroya bulursunuz şimdi. En boş paketlerini. 1.0 motorlarını, manuellerini. Özellik ekledikçe, opsiyon aldıkça, motor seçeneğini değiştirdikçe fiyatı yukarı doğru çıkar. Bana sorsan tercih eder miyim? Etmem. 20-25 bin liraya sıfır ayarında çok güzel arabalar bulurum. Bakın burada bir E60 var. Station Wagon. Bunu böyle Türkiye'de her yerde göremezsiniz. Bu da bir Türk arkadaşın. Bir de E39 var onda. Gayet temiz arabası da güzel bakıyor. Şurada bir tane Cabrio Mercedes var. E serisi sanırım. Önünde bir Passat. Karşıda bir Audi var. O da yılan gibi duruyor. Büyük jantları takmışlar. Buna da eski eşyalarınızı getiriyorsunuz. Ayakkabı, giysi. Torbanın içine koyup buraya atıyorsunuz. Buradan artık ihtiyaç sahiplerine mi gider, nereye gider? Bir fikrim yok çok fazla, öyledir diye düşünüyorum ama. Benim mahalle böyle, bu yolun sonunda. Sonunda demeyeyim de ilerisinde sağda benim eve geliyor. Burada da bir okul var. Tabii karanlıktan çok bir şey gözükmüyor da. Yine de çekiyorum öyle. Şuralarda bakalım hangi arabalar var. Millet nelere biniyor. Şurada böyle güzel evler var. Doğru belli olmuyor ama. Hemen hemen buradaki evlerin hepsinin bir bahçesi var. İnsanlar o şekilde yapmışlar zamanında evleri.
Bir de hep eski evler. 50-60 sene önce falan yapılmış. Yani adamlar 50-60 sene öncesinden bu yoluydu, kaldırımıydı, bu sistemi, bu düzeni, elektrik direği de yok ortalıkta. Yani bunu nasıl becermişler? Bazen hayret ediyorum. Bir tek bu kadar arabaların çoğalacağını tahmin edememişler herhalde. Bir onu hesaba katamamışlar. Ama geri kalan şeylerin hepsini adamlar helal olsun düzgün bir şekilde yapmışlar. Her yer gayet kullanışlı. Burada bir Citroen var. Hiç sevmiyorum Citroen'de. Niyeyse değişik değişik arabalar var. <clears throat> Burada bir F31 var. Benim arabadan. Çok belli oluyor mu bilmiyorum ama. Bu da makyajlı kasa. Farlar, stoplar yeni. Şurada bir Fiesta var. Bunu da çok fazla görmüyorum. Şu Twingo'lar aramadığın kadar. Twingo'dan bol bir şey yok. Şu Kia var burada bir tane. Sportage. Bu Kia'lar parasına göre iyi araba. 20 bin euroya, kilometresi düşük. Dizel. Şöyle güzel güzel özellikli bir Kia Sportage. Kia Sorento falan bulabilirsiniz. Aynı şekilde Hyundai'lar da öyle. Tabi zevk meselesi. Ben tercih eder miyim? Etmem. Bir tık kilometresi yüksek BMW, Mercedes alırım. Temiz. Model düşük. Kia'ya göre. Benim için daha mantıklı. Pek öyle Kia'ydı, Hyundai'ydı. Onları sevmiyorum. Param olsa biraz alırdım bir i30N, i20N. Zevkine bir sürerdim. Sonra satardım ama o kadar da bütçemiz yok. Ben arabamı satıp 5 kasa almak istiyorum. F10 veya G30. Artık hayırlısı nasip. İlerleyen zamanlarda bakacağız. F10'ların da artık çok fazla temizi yok. Kilometreleri yüksek. Kilometresi düşük olanlara da çok para istiyorlar. Bu yüzden denk gelmesi lazım. Veya E-klası da olabilir. Audi A6 da olabilir. Tamamen o anki duruma bağlı. Hangi ucuz, güzel, temiz, kilometresi düşük bir arabaya denk gelirsem onu yapıştırırım. BMW'ydi, Mercedes'ti bakmam. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Eve doğru da yaklaştım zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Şurada da bir Kia var. Yeni Sportage. Bunu da göstereyim bari. Bunlar güzel gerçekten. Özellikleri falan bayağı iyi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.